Ford Custom bu şekilde. Burayı ellemedik. Bu arayı kaldırdık. Burada bir masa. Bir tane küçük buzdolabı. 240'ta çalışıyor. Bir tane koltuk. İleri geri gidiyor, yaslanıyor. Yatak. İki kişi sığabiliyor biraz. Zor ama iki kişi sığıyor. Bunlar böyle hem yastık hem uzatmak için koyduk. Böyle komple kapladık. Biraz siyah oldu içerisi ama raflar, tezgah, suyu, motoru. Motor kapalı o yüzden. Bu da gaz. Tüpü falan hep burada. Su sistemi. Buna da su. İki tane bidon koyduk şimdilik böyle. Bir tane çekmeceler. Buralara bir iki gizli bölme yaptık. Buraya, buraya. Burada kumanda sistemi. Sağa sola açmak için. Burada invertör dönüştürücü var. Bu da ısıtıcı, dizel ısıtıcı. 2-3 litre bir şey alıyor. Burası bu şekilde. Işıklandırma böyle yaptık. Bunlar dokunmatik. LED'le. Arkası da bu şekilde. Daha net yatak gözüküyor. Yani çanta falan alır. Birkaç malzeme. İşte masadır. Sandalye falan da buraya atılır. Böyle göz yaptık buralarda. Küçük şeyler koymak için. Şu bu şekilde. Arka yöne böyle led koyduk akşam için.